Yıldırım Şok kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane çöl üzerine karşıma hoş geldin.
Ay.
Bence güzeldi de çok kafa karıştırıyor. Bu. Ben birazcık uyumak istiyorum. Senin yatağında. Senin kılların olabilir ama.
Benim kılım yok. Şapşik.
Ya hani sana kıl yok mu? Ben senin yatağında yatacağım. Vagon çıkmış oradan, vagon vagon. Oradan vagon çıkmış. Yıldız.
Boş ver.
Bu arada arkadaşlar biz mod falan kurmadık. Zaten mod kurmayı da bilmiyoruz. Yatağın altında vagon var.
Ben gerçekten uyuyorum kanka.
Ben de uyuyayım.
Beni göstersene dur, beni göster kalk.
Yorganına sarılmamışsın. Ama ben sarılacağım. Sen beni gösterirsin. Ben görüyor muyum?
Ben.
Kendi yatağımda yatacağım.
Okay.
Hayır görüşürüz, ben kendi yatağıma gidiyorum.
Ben.
Ben kendi evime gidiyorum. Şaka, ben bu gece vaktinde zombiler varken, iskeletler varken nasıl gideyim? Düşünsene yukarıdan örümcek geliyormuş. Yukarıda kaç geldim. Arkadaşlar ben karşımın o evine.
Bugün ders seninmiş, tamam mı?
Zaten benim değil ki. Ya ben bugün okul tatil ki. İki yanında bir su kovası olsaydı ya. Ay. Ya ben niye hep aşağı atlamak için geliyorum? Ben elmas fabrikasında çalışacağım arkadaşlar. Burada altın fabrikasında elmas fabrikası yaptırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hikaye videosunda var mı?
Yok, hikaye yok değil. Arkadaşlar bugün ben elmas topluyorum. Karşım ne yapacaksa artık. Yıldız. Bu arada Yıldız da artık 6 tane video çekti Yıldız.
Evet.
İzlemedim.
Ya bu ben elmas fabrikasından fazla elmas almak istemiyorum. Oy 35 elmasım oldu. 35. Bir de 60 bir de 60 tane bir de 60 tane 60 elmas blok var. 60'da 9'u çarp 0 6 ile 9'u çarp <coughs> 6 ile 9'u çarp. Bir de arkadaşlar bekleyin. 6 ile 9 6 ile 9'u çarparsak 5 ile 9 çarpınca 45 ediyorsa 6 ile 9 çarpınca 54. Evet, 54. 54 54 elmas çıkmayacak. 54 54 kat 64'lük elmas. Yok, 54 elmas çıkacak da.
Evet, ben çocuklara gidiyorum. Ders alacağım. Hikaye
Tamam.
Ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Öğretmen okuldaysa da hikaye müdürümüz olsa gidiyorum.
Evet çocuklar. Yıldız sen nerede geldin ya? Senden bıktım bıktım.
Sınav kağıtları kontrol edeceğim.
He. Daha sonra kontrol et ya.
Tamam.
Orası şu kağıt doğruluğu. Ben küçükken benim öğretmen öyle, ben daha küçükken benim öğretmenim öyle masaya bir tane doğru olan kağıdı öyle koyardı. Sonra bu kağıtları alırdı. Bu öğretmenin kağıdı. Öğretmenin kağıdında doğru şeyler var. Doğru. Doğru. Her senin sınıfın doğru hali var. Bunları göre kontrol ediyordu benim öğretmen daha önceden. Küçükken, ben küçükken.
Tamam. Şimdi ben sınav kağıt.
Pardon.
Elinde tebeşir yok senin.
Bir şey yok. He dur. He. Var öğretmenim.
Öğretmenim mi?
Var. Var hocam.
Bana doğru düzgün kontrol.
Ne? Sen bu elimdeki görüyor musun? Şaka yaptım. Bu tebeşir değil, tabak. Gelirken yolda ağzımda tabak içtim de. He bir de arkadaşlar bu sınıfın en uslu bu sınıftaki en uslu öğrenciye bir tane pasta veriyorum.
Tamam, ben eve gideceğim. Hadi bay bay.
Zaten bugün doğum günüydü. Ha, eve mi gittik? Yanında Yıldız oyundan çıktı diyor.
Hayır, onu çıktı. Ama gidebilirim.
İşte. Tatlarını hocam. Ya gitmiyor bir de.
Ne
İşte doğum günün kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun.
O benim kızım.
Doğum günü işte. Kızın doğum günü.
Kızıma bir hediye aldım.
Ne aldım o hediye?
Kızıma yeni bir makas aldım.
Köpek mi? Ya <laughs> hediye de makastan hediye mi olur?
Makası yoktu çocuğun.
Ona pasta dedim. Ben de bir çocuğun belki para kıtlığı var dedi. Yanımdaki 35 elması verdim.
35 alması bana veriyor. O para kabul etmiyor.
Edecek.
Neyse çocuklar, ben tahtaya formülü yazıyorum. Evet, yazdım. 5 çarpı 5 eşittir kaç? 25 hocam. Hocam?
Ben bir şey yapmadım.
Çocuğumun pastasını mı yedin sen? Kaç dedim işte?
Gel gel. Gel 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 bakayım, gel gel. Gel çocuklar. 8 çarpı 8 kaç eder? Söyle. Bekle. Söyle bakayım. Sen nereye bakıyorsun çocuğum? Tatlı tarafta mı?
Hocam bir şey oldu.
Ne oldu ya? Senin kafan çevirmesini bilirim mi?
Hocam ne oldu biliyor musunuz?
Aa, elinde kafası elinde çocuğun. He.
Hocam.
Ve bu sefer de başkasına bakıyorsun. Söyle söyle.
Şey ben böyle
Arkadaşlarıma koca kafası kafa alıyorsun ha. Cezalısın.
ama hocam sınıftaki en seksi kişi benim.
Ne seksisi be. Sen daha adam olmayı öğrenememişsin çocuk.
Bir dakika, bir dakika öğretmenim, bir dakika çekil. Sen doğru düzgün konuşana kadar cezalısın çocuğum. Sana şimdi sınav kağıdını alıyorum, daha da zorlaştıracağım.
Zorlaştır zorlaştır.
Evet. Ben şimdi koydum buraya.
Ben tahtaya devam ediyorum. Sen sessiz ol lütfen.
Koydum buraya, şimdi yazıyorum.
Lütfen sessiz ol. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Yazdım.
Heh. Bitti. Heh.
Bak koydum.
Bekle. Kamera kayıtları. Ben şimdi kameraya bakıyorum. Bekle, ben şimdi kameraya bakıyorum. Kameranı çekmiş. Kamera görüntülerine bakıyorum. Bakalım. Bekle, kamera görüntülerine bakıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Ne oldu?
Hani anne bir tane öğrenci vardı ya hani burada.
Evet.
Hani bu arkadaşımız hani hasta olduğunu söylemişti.
Evet. Adım Burak.
Ya bu Burak.
Hı hı.
Ya Burak o yok Burak değil. Pardon. İşte hani bu çocuk hani hasta olduğunu söylemişti ya hani bunun adı. Hani bunun adı Murat.
Muhammed o Muhammed.
Hani bu Murat.
Ha, tamam doğru Murat.
İşte Murat ne yapmış sen biliyor musun?
Ne yapmış?
Buradaki çocuğun kafasına, buradaki çocuğun kafasına 4 tane ok atmış.
Tamam.
Sende yay varsa bende de yay var oğlum. Akıllı olacağım. Bir de kopya çekiyor terbiyesiz.
Dur bakalım. Ona en güzel cezayı buldum.
Ne? Ne cezası söyle.
Elimi görmüyor musun?
Hayır yapma. Ben sana bu pencereleri kırma ben
Ben atmadım.
zaten
Ben atmadım. Bir dakika dur bir bakacağım. Bir dakika dur. Bakalım kim atmış bu şeyi? Bu taşı.
kamera, şuradaki kamera çekiyor.
Dur çekil ben bakacağım.
Ben bak kamera görüntüleri burada.
Burak atmış.
Burak seni sevmiştim ben.
Burak o değil yalnız. Burak. Dur bir dakika dur. Bu Burak değil. Bir bakayım. Allah bir tane daha geldi. Kızımın kafasına geldi. O Burak'ın işi bitti çocuğum. Geliyorum oraya.
Burak bunu.
Bak bir tane daha kırdım.
Senin kırdığını herkes gördü bu sefer.
Çocuğum geliyor.
Senin kırdığını herkes gördü.
Oy gel vurma. Oy oy oy. Oy. Benim çocuğum.
Kafasını kırdım merak etme.
Avucumu yalarsın. Çocuğa derim sana demedim. O kim oluyor da benim kızımı biliyor.
Ben alıyorum hacım. Ha, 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 ha. Onun kafasına ben kafayı indirdim hacım. Gel hacım. Gel kılıcım var yanımda. Gel bakayım hacım.
Hocam mı? Geliyorum çocuğum.
Hacım gel seni elmas kılıçla keseceğim hacım.
Ha sen... Ya bırak şu şakaları ya.
Ya
Ben anlamıştım zaten.
bir şey diyeceğim. Sen neden ikide bir şu camı kırıyorsun? Ben onu merak ediyorum.
Herkes bana sınav kağıtlarını versin.
Vermeyeni öldürürüm.
Ha, abi.
Hadi, hadi iyi geceler. Ben camı tamir etmeye gidiyorum.
Ben hepsinin kağıt harflerine bakıyorum.
Aha. Bak.
İşte ben şu camı tamir edeyim ya. Hep bana amela işi çıkıyor. İki tane cam kırılmıştı. Ya Allah'ımın belası oldu ya. Çok hızlı hep Allah'ımın belası oluyor. Ya şu Muhammed ya. Muhammed, Burak. Oğlum ben size akıllı yetiştirmedim mi? Heh. Ben kendi evimde yatacağım. Geç oldu. Artık uyuması vakti. Bekle F5 yap.
Evet çocuk. Tamam. Ben herkesin kağıt sonuçlarını gördüm ne de olsa. O adam da ne biçim öldü ya. Aa!
Allah!
Kıçımdan iskelet vurdu.
Gel buraya gel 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 gel. İskelet nerede? Allah! Allah'ın belası! Kılıcımla. Kaç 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 kaç.
Ben de bir yatak aldım.
Ya yatağımdaki yatakları çalıyor sen. Ya bir şey. İkimiz beraber benim evde yatalım mı?
Olur hadi yat.
Hayır hayır. Hep hep diyorum hep.
Hep olmaz.
Hep olur. Senin evin muhtarın evi.
Ben nasıl yatıyorum bir baksana. Ben göster göster göster.
Ana. Camış gibi yatmış kız.
Göster ben bakıyorum. Epes'ten çık ben göremiyorum. Gördüm. Bana vurma. Bakalım.
Ben şuradan oklarımı alacağım sen.
Ben de gidiyorum. Ben sınav sonuçlarını kontrol ettim. Kimin yanlış yapıp kimin doğru yaptığını gördüm hocam.
Tamam. Ana okum varmış. Ok almıştım. Doğru ya iskeletim iskeletime bak.
Ya bu iskelet halen daha ateş mi ediyor bana mı öyle geliyor?
Yo iskeleti öldürdüm ben.
Ha, tamam. İskeletin oku kalmış. Aa bana biri ateş etti.
Ya. Hepsini ben kurtaramam ki.
Ya biri bana vurdu, yalan söylemiyorum.
Kim vuruyor?
Birden canım gitti birden. Biri vurdu.
Benim de karnım acıktı ya. Koş koş koş. Koş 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 koş. Benim de karnım acıktı. Versene bir tane yemek. Versene. Kurabiye ara kurabiye.
Bir tane kaldı. İstersen benim sandıktan alabilirsin.
Ben bugün ders vermeyeceğim.
Evet çocuklar, tüm herkesin sınav sonuçlarını aldım.
Sesi, o çocuğun sesi o kadar inliyor ki kulağım çınladı.
Evet, şimdi söylüyorum. Melek A aldın. İyi, oley, oley, oley. Sinan F aldın. Aslında tüm cevapların doğru ama hepsini Melek'ten baktığın için F aldın.
Ama ben Sinan'ım, hiçbir şey yalan söylemem. Hocam kamera kayıtlarına bakın.
Aynen.
Bakalım o mu yapmış?
Ben bakıyorum.
Niye diye anlamadım ben bu. Bakalım ben de böyle
Kim onu diyor? Kim iyi diyor? Aa, kedi. Evet. Sinan, bir bakıyorum. Sinan kamera kayıtları doğru. O zaman dur ben bakayım. Ahmet.
Efendim hocam?
Kamera kayıtlarında sen kamera kayıtlarında ne yapmışsın haberin var.
Ne yapmış hocam?
Sinan doğru yapmış. Sen F aldığın için limon suyuyla kendi notunu silmişsin. Kendi notuna A yapmışsın. Sinan'ın notuna F yazmışsın.
<laughs> Hoş geldin hocam.
Bunu öğretmenine söylersin. Ben müdürüm. Şimdi Muhammed çocuğum senin notun yine hiç hiç değişmiyor.
Neden eksi ya? Ben bu sabah ona Z eksi vermiştim. Z eksi.
Kim dedi ona?
Ben
Bunu kim yaptı? Kamera kayıtlarına bir daha bakıyorum.
ya bayağı acıktım ya. Geç ya.
Benim sandıktan al.
Ya ben durmadan yemek yiyorum. Benim sandıkta Golden Apple vardı.
Evet. Oo, Ali.
Hocam.
Anlamadım.
Ya onun sesi böyle cidden. Ne var hocam diyor.
Tamam, ben çevireyim.
Bak o bu yabancı dil konuşuyor. Ben onunkini çevireceğim, tamam mı? O kuş dili biliyor. Sen kuş dili biliyorsun zaten.
Anlayamadım.
Ben sana çeviriyorum. Kuş dili konuşuyor. Ne olmuş yani diyor.
Yani ay senin normalde notun A artıydı. Maalesef notunu düşüreceğim. Kaça düşüreceğim? Sana F eksi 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 eksi. Ne dedi bu?
Bari karneme o kadar eksi koysaydınız diyor.
Tamam, karşısına koyayım şunu.
Ha bu arada size güç iksiri getirdim. Bak bu iyileştirme iksiriymiş. Bunu attım. Artık daha iyi kontrol edebileceksiniz. He? Bekle. Sen Z eksi aldı. Bekle. Muhammed sen Z eksi aldın ya.
Ali bu, Ali bu.
Muhammed'i diyorum ben. Sen Z eksi aldın ya. İşte o yüzden cezalısın. Bir yıl okula gelmek yok. Üç tane, üçünü size topluyorum. 4 kişi oldu. Bunu alınca 4 kişi oldu.
Şimdi diğerlerini söylüyorum.
Uzaklaştırma alıyorsunuz.
Diğerleriniz hile yapmayanlar, bir bakıyorum. Hile yapmayanlar A artı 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 aldı.
Abartıyorsun he. Sadece A artı yetiyor.
Ay, iki tane artı var.
Ha bu arada hocam. Size kitap getirdim. Bakın bu büyük kitabı. Bu büyük kitabını örste basarsanız... Ay pardon hocam size vermemişim. Bu büyük kitabı... Eğer bu büyük kitabı örste basarsanız öyle bir ekran ateşi olur. Yani. Okul bitmiştir. Arkadaşlar bu maalesef yine video 20 dakika sürdü.
Ama birazcık daha devam edelim. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Hayır hayır. Vaktimiz azalıyor. Arkadaşlar maalesef yine video 20 dakika sürdü. İnşallah beğenmişsinizdir. Emeğimizin karşılığını verin. Bakın Game Mode 0'da yapıyoruz. Yıldız.
Aynen. Şimdi çekeceğiz.
Ayıp ediyorsun. O kadar, o kadar da o kadar. He gel sana, arkadaşlar son bir şey göstereceğim size. Hani benim böyle altın fabrikası var ya.
Oo.
Hani benim altın fabrikası.
Zombi sesi mi o?
O ölür merak etme. İçeride mi saklanmış?
Bir bakacağım. Lan zombi.
Zombi olsa sen şimdi saldırırdı. Üst katta mı?
Galiba.
Çekil.
Sesler yaklaşıyor.
Yok bir şey.
Ama sonra sesleri geliyor.
Ben galiba nereden geldiğini biliyorum. İşte ben size bunu gösterecektim, burasına.
Neresinde ben göremedim.
Burasına.
Göster.
Hani asansör boşluğu vardı ya.
Göster.
İşte ben buraya, ben bu fabrikayı, altın fabrikasını altına öyle altını kaplarken buradaki delik açılmıştı. Neyse ben hemen çıkıp hemen o feneri hallediyorum. Saniye. Ana aşağı tutmuşum. Bekle. Şurayı halledelim. Aa, Enderman de gelmiş ya.
Oo, halay çekin beyler. Oo.
Bir kere
Ne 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 ne.
dans edeceğine yardım et. Işık taşını bulamıyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazın, ışık taşı nerede?
Benim köpek... Bir dakika dur. Sen benim köpeğimi mi öldürdün?
Hayır.
Köpeğim nerede benim?
Bilmiyorum. Belki kafası. Belki kafasına göre gitmiştir. Arkadaşlar bakın.
Kapan.
Burası benim fabrikam. Altınım olmadı.
Kapana kısıldık.
Ya şu kaleci kocaman düğmeleri görmüyor ya.
Aa.
Bekle arkadaşlar ben videoda bir şey daha yapacağım. Ya da zaman çok çabuk ilerliyor. Bekle. Altın lazım.
Klip.
Creeper'la arkadaş olsana sen.
O
Ne?
Korkuyorum.
Korkuyorum diyor. Ya eşek kadarsın. Creeper'dan korkan. <coughs> Neyse burada bitiriyoruz. Gel yanıma Yıldız. Arkadaşlar bir de sizi uyarmalıyım, öyle YouTuber uzun bir video çekeceksiniz, yani 20'lerdeki, 10'lardaki, 13'lerdeki onu geçeceksiniz eğer YouTube'dan oturumunuzu açmanız lazım. Neyse video bitirelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.